Alo, ben Otis. Ya dolabım yine çalışmıyor.
Lambası yanıyor mu lambası?
Bir saniye. Evet, yanıyor.
Fişi çıkarıp tak yeniden. Çalışır belki.
Anlatamıyorum galiba. Elektrik var ama soğutmuyor. Buzlukta buzlar su olmuş. Hı, evet.
He, o zaman gelip bakacağız.
Tamam. Ne zaman gelirsiniz?
Bugün.
Bugün. Evet, bugün de ne zaman? Gün dediğin 24 saat kardeşim ya.
He.
Kaçta gelirsiniz?
Bugün.
Kaçta gelirsiniz dedim ya.
Vallahi çocuklar dışarıda. Serviste gelsinler göndereceğim senin eve.
Hadi abicim bekliyorum ya. Zamanım yok. İşe gideceğim saat. Neyse gelin hadi.
Gece yarısından sonra Penthouse HD keyfiyle HD Smart'ta erkek izleyicilerimize özel bambaşka bir dünya sizleri bekliyor. HD Smart 2. Hanımlar, bu dünya sizler için. Tüm dünyayı peşinden sürükleyen diziler, gişe rekortmeni filmler ve doyasıya eğlence.
Bunların geleceği yok. İş yerini arayayım da kıllanmasınlar.
Ultra Eye ve kadınların renkli dünyasına
Alo Ali abi.
Baba neredesin ya? Özlettin kendini.
Ya ben gecikeceğim biraz ya. Şey oldu, bir tamirat işi var. Ustaları bekliyorum evde.
Manita gece vermedin gündüze mi sarktı yoksa?
Yok ya, öyle değil.
Anladım. Senin canın bir posta daha atmak istiyor, bırakamıyorsun kızı.
Ya vallahi kız falan yok.
Hadi fazla gecikme hadi.
Tamam. Hadi ya, gelecekseniz gelin artık. Ah Nejat amca, tabii ya. Niye daha önce aklıma gelmedi? Gelsin beklesin, sigara içsin, internete takılsın.
Git lan renksiz bu kalemun. Sen başka karının evine gideceksin, ıskartalarını da benim başıma saracaksın değil mi? Yemezler oğlum, yemezler. Hem ne demişler? Yaş üzüm var, kuru üzüm var. Ne lüzum var? Hı?
Ya vallahi bir dümen yok Nejat amca ya. Bak sana süper mikili filmler açacağım bilgisayarda. Akşama kadar seyret beklerken, hı?
Yeni fikri mi?
Aynen.
Ulan senin bu yaptığına da aç insana kuru çevirme göstermek derler. Pek de aç değilim ama. Neyse, hadi hatırın için katlanalım hadi. Hadi Yaylan, sen git ben geliyorum hadi.
İşte bu. Tamam mı?
Tamam, tamam hiç dokunma artık. Çok güzel. Lan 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 lan. <laughs> Ne yapıyor lan bunlar? <laughs> Oğlum, hay Allah senin babanın kemiğini lan. <laughs> Çık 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 çık.
Necdet amca ben çıkmam lazım. Sen kafana göre takıl.
Tamam, tamam. Ulan bu ne be? Ulan bütün bildiklerimi birbirine karıştırdım hay Allah be. <laughs> Allah. Yuh. <laughs>
Otisabi nereye?
Ben çağırmış, oraya gidiyorum Kaan. Ya nereye olabilir bu saatte ha? İşe.
E ben de geleceğim.
Nereye?
E senin iş yerine?
Allah aşkına ne işin var senin benim iş yerimde ya?
Ya yapma be Otisabi. Bugün izin günüm. Evde sıkıntıdan patlarım tüm gün ya. Hem senin iş yerinde görmüş olurum, fena mı olur? Ondan sonra da atlarız arabaya. Ver elini. <laughs>
Atlayamayız Kaan. Benzin yok. Benzin alacak para da yok. Minibüsle gideceğim ben.
Abi dert ettiğin şeye bak ya. Benzin dediğin nedir ki? Ben ısmarlarım. Hem kaç para tutacak ki benzin? <laughs>
Aa, öyleyse gel Kaan'cığım. Hadi gel, hadi.
Otisabi. Abi ne yaptın sen ya? Eskişehir'e falan mı gideceğiz abi? Alt tarafı Nişantaşı'na ofise gidecektik ya. Niye böyle doldurduk ki benzini?
Ağlama Kaan. Sende kredi kartı çoktur. Ben sana dedim minibüsle gideceğim diye. Kendin atladın yırtık dodan çıkar gibi. Yalan mı?
Uf, ne çok manita varmış burada ya.
Kaan sus.
Vallahi Otisabi sen çok sabırlı bir adamsın. Ben burada bunlara bakmaktan hiçbir şey yapamazdım. Bak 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 bak.
Kaan manyaklaşma, kendine gel.
Otisabi ne kasa var ya. Ay.
Hadi kalk. Sana kahve alayım. Yürü.
Cislik giymiş bu ya. Otisabi karar verdim var ya, ben de böyle büyük bir yerde işe başlayacağım ya.
Kızlar var diye mi?
Evet abi. <laughs>
Hani bir Necla'dan bahsediyordun, güzeldi falan.
Aman be Otisabi, patronu sekreteri bırak Allah aşkına. Karı var ya yaz kış üşüyor abi, böyle beline hırka falan bağlıyor. Hiçbir tarafını göremedik daha hatunun.
Ateşiniz var mıydı?
<laughs> Ya ben sigarayı bırakalı 3 yıl oldu. Ondan sonra da kilo almaya başladım ya.
Hadi ya. İyi ki bırakmışsın sigarayı.
Sigarayı bırakmak aslında 3 gün sürüyor. Ondan sonrası var ya tamamıyla irade. <laughs>
Öyle mi?
Oğlum. Kardeşim ne yapıyorsun sen ya?
Ya Otisabi iki çift laf ettirmedin kızda ya.
Evli o kadın salak, 15 yaşında kızı var.
Hatun taş gibi ama taş. Ohoho. Otisabi ne yaptım ya? Sadece konuştum. Orasını burasını sağını solunu mıncıkladım ya?
Oğlum, o anne. Anne.
Ha. Evet.
Gel.
Dam üstünde un eler, dam üstünde un eler, tombul tombul meme.
Kes lan, kes.
Ya Otisabi ya çok sıkılıyorum ya. Sen de döndür öyle sırtını.
Kahveni iç git o zaman.
Yok Otisabi, saat 2 gibi sinemaya gideceğim. Vaktim var yani. 40 yılın başında bir yemek ısmarlarsın artık ya.
Hay ulan ben senin.
Otisabi! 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 Otisabi!
Ne?
Otisabi bu ne ya? Kim bu kız?
Ona hiç bulaşma.
Niye? Yengemiz mi?
Yok be, ne gezer. Üst düzeygillerden birinin tanıdığı.
Sapı var mı?
Yok be. Kimse yaklaşamıyor ki ona. Böyle bakıyoruz işte.
Otisabi! Otisabi! Pişt, pişt, pişt. Gel gel gel.
Yine ne var? Deli misin ya? Kapat. Herkesin içinde. Ayıp ya.
Ya Otisabi e-mailime bakıyordum ya.
Ha, tabii tabii. Hadi gel yemek yiyelim. Hadi kalk.
Yemek. Otisabi bir tane elma alayım şuradan. Ablacığım ben birkaç tane dolma alabilir miyim? <laughs>
Ben dolma yemeyeceğim. Biraz yoğurt alayım.
Merhaba.
Ulan has. Hale'nin masasına oturmuş.
Vallahi Otisabi'ye kalsa hayatta oturmaz. Masanın boşalmasını ayakta beklerdi ya.
Aa, neden?
Ya sizden çekiniyor da biraz. <laughs>
Çünkü kimseyi rahatsız etmek istemem.
Tabii canım. Ya ben onun gibi kesinlikle değilim. Kul olacağım diye kendimi hayatta kasamam. Neyse oyum işte görüldüğü gibi. Ha bu arada ben Kaan. Yumuşak G'yle yazılıyor.
Aferin sana.
Tanıştığımıza memnun oldum. Ay. Yemek de bu arada çok güzelmiş.
<laughs> Ya yanıma kartımı almamışım ama telefonum benim Otisabi'de var. Hani ne zaman istersen beni oradan arayabilirsin. Tamam mı? Ondan sonra Taksim, Beyoğlu, Nişantaşı nerede istiyorsan buluşabiliriz. Ya ben bu arada sinemaya gideceğim, tamam. Size afiyet olsun. Hadi görüşürüz.
Neyse, tanıştığımıza memnun oldum.
Ben de. Yalnız şu çekinme olayını bir konuşsak mı? Kahve falan içelim.
O güne kadar uzaktan kaçamak bakışlardan fazlasını yapmaya cesaretim yoktu. Sadece ben değil, hiçbir erkek buna yeltenememişti. Plazalar çalışanları görünmez bir hiyerarşi içinde birbirinden uzaklaştırıyor.
Dolu. İkisi de dolu. Hadi gel.
Galiba arada bir kan gibi katalizör gerekiyor. Kaynaşmak ve yakınlaşmak için.